Ve bugün sizlerle beraber Sizden Gelenler adlı video serimizin onuncu videosundayız kankalarımız. Ve ilk oyunumuz Sweet Bonanza Win ve betimiz Betimiz çok iyi be abi. kırk sekiz binden bonus. Bakalım dostumuz neler kazanmış. Yeşiller patladı. Üzüm erik geldi. Elmalar da geldi. Bir elli x daha geldi. Ulan bin x atsa buraya dünya para. iki milyon para yapıyor. Bakalım bin x atmış mı? Yok, bin x atmamış ama süper bir ödeme. Çok iyi ödeme bu. Buraya bin x atmış olsaydı dünyaları almıştı kankam. Gerçekten beti çok... Aha, bin x attı. Eyvah, iki milyon para yazıyor. <laughs> İlk açılıştan böyle bir video olmak çok keyiflendirdi. Tertemiz bir bin x. Çok güzel de bir ödeme, aslında biraz daha da sürebilirmiş ama güzel ödeme almış. Bu arada kankalar, sizden gelenler videolarınızı bizimle Telegram'dan paylaşabilirsiniz. Telegram adresimizi yorumlara sabitliyorum. Bu tarz videolar çok gelmiyor. <laughs> Genelde daha düşük betlerden geliyor. Bu dostumuz bayağı e, şeyleri olan bir arkadaş, anladınız siz onu. Gerçekten çok güzel betten yakalamış ve çok da güzel bir ödeme yakalamış. Hayırlı olsun diyelim. Şu paraya bak abi, direkt e, ev, ev parası yani bu. Bu arada kankalar, güvenilir siteleri soranlar için de yorum kısmına sabitliyorum. Gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Kesinlikle paranız hiçbir şekilde kalmaz. Tabi bu kadar yüksek miktarlarla oynamanızı ben tavsiye etmiyorum. Anca çok böyle zenginseniz, çok zenginseniz bile tavsiye etmiyorum. Bunlar artık bence biraz hastalığa giriyor yani. <laughs> Şimdi kankam yanlış anlamasın, Telegram'dan falan çıkmasın ama yani bu paralarla oynamak çok akıl kârı gelmiyor bana. Neyse, sıradaki videomuza geçelim. Sıradaki videomuz Gates of Olympus bin yirmi beş bin liralık bet. Bakalım neler ödemiş. Bu arada kankalar, dediğim gibi e, kanala da abone değilseniz, abone olursanız çok çok sevinirim. Her gün yayınlarımız oluyor. Yayınlara bekleniyorsunuz. Bildirim zilini açarsanız da haberdar olursunuz kankalarım. Ayrıca güvenli... O bin x! bin x! Eyvah! Bu oyun bin x çok güzel bu arada. E, parıldıyor yani. Resmen parıldıyor. Harbi lap diye direkt ilk elden bin x atması bayağı güzel. Bakalım ne ödemiş, maksimum alabilmiş mi merak ettim. Ayrıca ben de sizlerle ilk defa izliyorum bu videoları. Biliyorsunuz dede bini bin x atsa bile garanti olmuyor max win atacağı. Bence atmıştır ama bunun max win atması tabi biraz e, normal dedeye göre değişiyor. Normal dedede beş yüz x'i gördün mü? Aga diyorsun max win mi? Bonusta. Ama bunda öyle değil. Hani sürmediği de olabiliyor. Her neyse kankalarım, güvenilir siteleri de yorum kısmına sabitliyorum. Deneme bonusları var. Deneme bonuslarının bazılarında yatırım şartı yok. Direkt çekebiliyorsunuz. Ayrıca ilk yatırıma özel bonuslar da var. Dilerseniz şansınızı deneyebilirsiniz. Tabi bu videoları aldığınız edip hani kazanacağım kafasıyla girmeyin. Çünkü bunlar milyonda bir ihtimaller. Tamamen keyiflik oynamanız lazım. Bütçenize göre oynamanız gerekiyor. Yüzüklerden sonra X gelirse iyi para yazar. Belki maksimum bile olabilir. Atsaydı bir bin x daha. Max win yazıyordu burası.
Ama şu an yazıyor mu? Şu an yazmadı. iki milyonluk bir ödeme. Max win'de kaç x'ti la bunun? Şunun max win'i hep unutuyorum. on beş bin miydi bunun? Acaba? Son spin. Buradan max yakalayacak mıyız? Son spin'de yap bir max kaçalım be dede. Maviler de iniyor gibi. Maviler inmedi. Pushed kesti. Vallahi max win almadı adam. on bin x aldı. on bin x aldı. Vallahi on bin x aldı. Olsun, güzel para. Abi iki buçuk milyon. Ya bu paralar ne ya? Lan bu videoları kimler atıyor bize? <laughs> Bizim alışık olduğumuz betler bunlar kanka. <laughs> iki bet. Bu arada küçümsemiyorum. Videoyu atan arkadaşım yanlış anlamasın. Gayet okey bir bet yani. Max win'e elli bin T L yapıyor. Evet, sıradaki oyunumuz Sweet Bonanza bin gördüğünüz üzere. Bakalım dostumuz nasıl bir ödeme almış. Beraber izleyelim de görelim. Dediğim gibi kankalar, bu tarz maksimum videolarınız varsa beti hiç önemli değil. Yeter ki yüksek kazanç olsun yani, hani X olarak ondan bahsediyorum. Bizimle paylaşabilirsiniz Telegram'da. Zaten bu aralar çok çok az geliyor. Çünkü çok kazanan yok. Bu arada tatlısından bir bin X sürer mi? Kanka biraz sürseydin ya keşke. bin beş yüz x'lik bir ödeme. Hatta bin altı yüz. Güzel ödeme. Gayet güzel ödeme. Hmm, ama Sweet Bonanza'nın bini de tek bir ekran yapıyor. Ben sanmıyorum ekstra bir şey yapacağını. Belki de yapar, bazen iki tane bin x attığı da oluyor tabi. Aha. Vallahi öyle yapmış. Bizi göt etti oyun. Bu arada güzel para ha. Kaç? dokuz bin. İyi para. Totalde de altı bin x yaptı. Çok çok güzel bir ödeme bence. B T'e göre mükemmel hatta. Devamı olacak mı merak ediyorum. Üçüncü bir bin x'i de atarsa yani artık helal olsun derim oyuna. Burası bin x'lik duruyor ha. Harbiden bir bin x ekranı gibi. Çok merak ettim, atacak mı? Attı! Attı lan, kalp patlattı. Vallahi attı. Ulan bu Maximler süper lan. Vallahi süper. Abi bu videoları harbiden çok güzel yani. Bu video çok hoş olacak, ben size söyleyeyim. Bu rekor izlenir. Bu arada ben de sizinle beraber ilk defa izliyorum bu videoları. Benim için de sürpriz oluyor böyle ödemeler görmek. Modum ayarlıyor. elli bin x zaten alabilecek. kırk sekiz bin almış. Ben bunu Max Win'den sayarım bu arada beyler. Bu Max Win'den sayılır bence. Sıradaki oyunumuza geçelim. Sweet Bonanza bin sıradaki oyunumuzda. Dede ve Sweet Bonanza bin genelde ödeme gelen yerler bunlar. Bu da iki bet. Güzel bet. Yani minimum zaten iki bet oluyor. Minimum bet ama olsun.
Boşlarla başlamışız. üç tane bin x bu arada ilk defa gördüm ben. Genelde Sweet Bonanza bin tek bir ekranda yapar. Gönderir. Az önceki arkadaş üç tane bin x atmış. Gayet güzel yani. Çok büyük bir şans. Görsel şölen desek yeri midir dostlar peki? Bence yeridir. elli x. Kötü. <clears throat> Bu arada kankalar biraz hastayım. Biraz üstümde kırıklık var. Bu yaz havasında anca benim gibi salaklar hasta olur. Ve gerçekten hasta oldum. Üşüttüm herhalde. Geceleri çıplak yatıyoruz ondan. Çok boş ekran bunlar hocam. Şu bin x'i göster. Şu bin x'i göster. Gözümüz gönlümüz şenlen. Aha burası. Aynen. Kalp bin x mi? Nasıl tahmin ettim? Bak izle. Aynen. Kalp bin x. Güzel ödeme. yirmi beş bin. Kaç x yapıyor? on iki bin x yapıyor. Güzel. Gayet güzel. Tek spin'de yapmış, göndermiş. Sıradaki oyunumuz. Lan gene mi Sweet Bonanza ya? Aha bu normali lan. Tamam bu olur. Bu olur. Türk parası olur abi. Artık bıktım şu binlerden. Herkes binlerden bu max winler alıyor. Ya normalinden yok mu max win alan abi? Balıktan alan ne bileyim. Herkes mi binden alıyor be kardeşim? Bu binler ne ya böyle herkes binden alıyor. Ben hiç sevmiyorum bu arada binleri falan. Açıkça söyleyeyim çok oynamıyorum. Ama millet parayı kaldırıyor oradan. Erik belki. Bu arada alan kankalarıma gerçekten hayırlı olsun. Telegram'da bizimle paylaştıkları için de teşekkür ediyorum. Çok çok güzel kazançlar. Sayenizde bak içerik de üretiyoruz. Eksik olmayın kankalarım. Koy buraya bir bin x de güzel bir adımız olsun. Koy be kanka. Hadi ya, bin x atmadı. Ama güzel ödeme. elli bin lira iyi para. üç binden girmiş bu arada. Normal bonus. Değil mi? Hiç düşük X var mıydı ekranda? Onu da görmedim ki, dikkatim dağıldı. Aynen normal bonus galiba bu. Evet evet. Ulan kafa, ulan benim kafa harbi gitti ya hastalıktan herhalde. Zaten normal Sweet Bonanza oynuyoruz. bin x oynuyoruz. <laughs> Beyler kusura bakmayın, kafa gitti. <laughs> Düz Sweet Bonanza demişiz zaten. Hatta bak oyuna girerken de dedim ki düz Sweet Bonanza'dayız. Şaşırdım. Ona rağmen unuttum işte. Neyse. Bozuntuya vermeyelim. <laughs> Peki iyi ödeme. Yaklaşık, e, ne kadar ediyor işte? bin beş yüz x desek. bin beş yüz x'lik bir ödeme, bin altı yüz x'lik. Güzel ödeme.
Gayet güzel ödeme. Hayırlı uğurlu olsun kankam, vallahi güzel bir kazanç. Sıradaki, evet sonunda be, sonunda değişik oyun gördüm. Big Bass Secrets of the Golden Lake sonunda. Enteresan, değişik, farklı bir oyun. Bakalım dostumuz ne almış betimize. altı bin lira gayet okey, güzel bir bet. Normal bonustan girmiş biliyorsunuz Big Bass Secrets of the Golden Lake'in bir de premium bonusu var. Premium bonustan girseymiş çok daha iyi olabilirmiş. Benim de bu arada bundan çok güzel bir kazancım var. Yayında denk gelmişim. bin lira, otuz iki bin lira mı ne kazanmıştı premium'dan. Güzel bir kazançtı. Double Hasan severiz. Betimizde altı bin lira, yani altı bin liradan bonusa girmişiz gibi düşünebilirsiniz. Güzel. Çarpı ikiye gider artık buradan bir tane daha atar yani. Erkenden atarsa daha tatlı olur. Çarpı ona gitmişim dostumuz acaba, onu merak ettim. Acaba Max'in mi, onu da merak ettim. İzleyip göreceğiz. Peki sizce Max'in mi bu? Hadi bakalım, izlemeden yorum yapın. Bence Max win değil. Çünkü düz bonusta ya Max win zor. Burada bayağı iyi ilerliyoruz. Çarpı ikiye geçtik. on ekstra spinimiz var. Atacağı iki Hasan bizi çarpı üçe Amazingo Zamazingo götürür. Evet, dokuz spin bir Hasan lazım çarpı üç için. Ve buradan çarpı on gelmesi muhtemel. Çok çok iyi ilerliyor oyun şu an. Aman nazar değmesin. Devam. Haydi Hasan kesme. Evet. Oo, iki tane bir çarpı ona gitti bu arada bu dostumuz. bin dokuz yüz yirmi buradan üç bin sekiz yüz kırk T L. Güzel para. Şu an betini çıkardı oyun. Bundan sonra artık kar yazacak. Ee, daha spinimiz de var. Çarpı on için bir tane daha atması çok çok iyi olur. Derken onu da attı, helal olsun vallahi. Güzel. Şimdi şöyle kankalar. Çarpı üçe geçtiği için bir on spin daha bir oyunu bilmeyenler için açıklıyorum. Muhtemelen hepiniz biliyorsunuz da. Çarpı üçe geçtiği için ekstra bir on spin daha verecek. Orada da Hasanlar tuttuğu balığı üç ile çarpacak. Son spinde bir tane daha atar mı diye baktım ama atmadı. on spinde iki Hasan atması çarpı ona götürecek ve çarpı ona gitti galiba bu dostum diye düşünüyorum. Evet, çarpı üçte bir tane geldi. dokuz on iki bin yedi yüz de buradan cukkaladı. Maşallah. Devam ki. Yapıştır Hasan. Bir tane daha atarsa çarpı on. Is coming soon. Hadi. Evet. Çarpı on. Çarpı on. Big Bass Secrets of the Golden Lake'de çarpı on. Güzel. Bakalım çarpı onda ne yapacak? Oğlum. Bari bir efekt yapsaydın, hiç balık da yoktu ya. Şu anlık çok iyi ödeme değil bu arada.
Ama çarpı onda yapmıştır muhtemelen yapacağını diye düşünüyorum. Bakalım. Dediğim gibi kankalar, kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Telegram'a hepinizi bekliyorum. Max winleriniz varsa Telegram'da bizimle paylaşabilirsiniz. Güvenilir sitelerde yorum kısmında deneme bonusları var. Çok yüksek miktarlarda yatırım çekim yapabilirsiniz. Ben kefilim, hiçbir sorun sıkıntı yaşamazsınız. Yaşarsanız da benimle iletişime geçin, her konuda yardımcı olurum kankalar. Kafanız rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Güzel para kanka. Gayet okey bir para aldı dost. A bölüm bırakacaksın. At artık. Hadi. Aa. Osbe. Gerçekten mi? Ben bu adam yerinde olsaydım bu arada ekranı parçalamıştım. Vallahi parçalamış. Çarpı onda çok kötü ödedi. Çok da sinirimi bozdu şu an. Arkadaşıma geçmiş olsun diyorum. Sweet Bon... Ney bu? Bin miydi? Bak düz müydü? He he, binmiş. Tamam. Sweet Bonanza bin. Alıştık artık binlere. Muza. Abi böyle değişik oyunlarda max win'iniz varsa özellikle bekliyorum, ne bileyim. İşte de, değişik oyun olsun olur. <laughs> Ya tamam bunlar da olur da abi artık yani biraz değişik oyunlarda max win görmek istiyor gözler. Oha! Muhabbete bak. Full ekran karamel. bin x atarsa max win. Kanka buraya bir bin x yolla be. Oh. Oh oh oh. Atmadı. Atmadı. Ama çok güzel ödeme attı oyun. Full ekran karamel patladı. bin iki yüz otuz iki bin T L kazandı dostum. Helal olsun. Güzel kazanç kanka. Evet, bin x şimdi mi atıyorsun kanka? Kanka çok ayıp ediyorsun. Az önce atsam max win almıştı. Saniyelerle max win'i kaçırmak budur işte. Allah. Full ekran karamel patladı, atmadı gitti. Abuk subuk bir şey patlattı, bin x attı. Neyse. İyi para. İyi para abi. Az önceki balık oyununun replayini izledikten sonra bu ödeme bence gayet <laughs> daha iyi yani. Sizden gelen videolar bu şekildeydi kankalarım. Güzel, keyifli, çok da e, eğlendim yani gerçekten videoyu çekerken. Umarım izlerken siz de eğlenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Dediğim gibi güvenilir siteleri yorum kısmına sabitledim. Deneme bonusları var. Ayrıca yatırım bonusu falan da var. Gönül rahatlığıyla oyunlara katılım sağlayabilirsiniz. Bir sorun sıkıntı yaşadığınızda her zaman yardımcı olurum. Kendinize çok çok iyi bakın kankalarım. Görüşmek üzere.